Ah, neden buradayız şimdi? Eve gitmek istiyorum. Üzgünüm. Burada kalmanızı istedi Sünger Bob. Hadi, hadi Squidward. Bir kere şu evde kalın. Ah, tamam. Şimdi Sünger Bob'u bulacağım. Şimdi neden bu evdeyiz Sünger Bob? Çünkü seni savaşı öldürmem lazım. Bir dakika. Sen Goku'yu mu? Birisi mi öldürdün? Ve yemek bir şeyler yaptık biz. Ama ama onlar gitti. Yani neyse. Şimdi arkadaş olabiliriz. Bir dakika. Siz beni altına osurdunuz. Sünger Bob senin derdin mi? Bu çok saçma. Gerçekten sen çok pisliksin. Ama bizimle oynadığımız şimdi. Sen aptal bir pislik süngersin. Sana güvenmeyeceğim. Mesela Patrick de orada birlikte osurdunuz. Gece 1. Herkes buradaki. Herkes ve canavarların, demonların, herkesin işi bitecek. Ha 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 ha. Herkesin osursun. Hem de üçünüz. <laughs> Prepare for your anus. Ne oldu Patrick? Ben uyuyamıyorum. Bir şey lazım. Acaba burada geri yoktur. Ama bir şey, benim bir fikrim var. <laughs> Yapma. Hadi yapalım şunu.
Benim yanıma.
Geri! Geri mi? Onun ne işi var orada? Bu burada olduğuna tam 2 yıldır buradaydı. Hem de onun yüzü. Aynen. Hey Geri, bize takılacak mısın? Gerçekten çok hızlıydı. Hey, ne haber Squidward? Merhaba Sünger Bob. Ah. Bir kere beni sevme. Gerçekten bu çok saçma. Neden? Ben zaten seni seviyorum. Ve sen benim arkadaşımsın. Ya biliyorum zaten, kapa çeneni Sünger. Tamam, şimdi benimle osurmaya geldin mi yoksa?
Osurmaya mı?
Gerçekten bu seslerden inanamıyorum. Gerçekten yani hayır Squidward, bunu yapmamam lazım. Üzgünüm Sünger Bob. Bunu yapmam lazım. Bir arkadaş falan değiliz biz. Ve tamam. Lütfen bunu yapma. Lütfen. Ben şimdi Bay Yengeç'i arayacağım. Ha, tamam, ara git. Ve benimle bir daha uğraşma. Tamam. Ama gerçekten yapma. Gerçekten mi? Bay Yengeç mi? Bay Yengeç dedi.
Canavar mı geldi?
Ha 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 ha.
Adım. Niye ha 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 diyor? Ya! Niye?
Video çekiyorum. Tamam. Bay Yengeç'i arayacağım. Merhaba. Bay Yengeç! Sünger o bu. O sen bu musun? Birisi beni aradı ve sonra da telefonda kapandı. Üzgünüm Bay Yengeç, o da bendim. Bize yardım etmeniz lazım. Çünkü evimizde bir canavar var. Neden beni aradın o zaman kapattın? Çünkü sen de iyi aramam lazımdı. Ya tamam, geliyorum. Ve sonra da benimle konuşmayı devam et. Ve pancakes yiyeceğiz orada. Biliyor musun? Yay! Pancakes! Tamam. Tamam, bir sakin ol Bob.
Sünger Bob.
Teşekkürler. Ben
Ne? Ne? Ha, karnısından bebek çıkacak mı? Ya.
video çekiyorum anlamıyorum. Gece 2. Ha, bir canavarın kurtulması bölüm 3 mü? Ha, bölüm 2 mi? Hayır. Ha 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 ha. Bu televizyon beni çok çok güzel rahatlıyor. Acaba burada canavar çıkmaz. Ha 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 ha. Buradaki herkes gelecek. Hey, bu film ne? Neyse başka. Başka.
İşte böyle kalırsın. Nerede bu sesler geliyor? Aman tanrım. Squidward buradan gitmesi lazım. Neden beni durmadınız? Orada canavar beni öldürecekti. Hem de iğnesimi yiyecekti. Hem de popomu. Ben hiçbir şey duymadım. Sen duydun mu? Hayır, ben duymadım. Evet, duydum. Neyse. Dindun. Ha? Hey, bu Bay Yengeç. Gel buraya Bay Yengeç. Merhaba boylar. Merhaba Miss Six. Merhaba Bay Yengeç. Buraya gelebilirsin. Üstümden kalk. Tamam. Uh-oh. Galiba bu kadar yeter arkadaşlar. Hayır, ben burada ölemem ve arkadaşlarımı. Ya kapa çenenizi arkadaşlar. Burada ölme. Al bu. Sen pislik sana. Pislik sana mal. Geri beni kurtardın. Git başımdan salak. Ey, ne haber kardeşim? Çok iyiydi bu. Bu da ne? Bu. Ya ben bilmem. Hadi şimdi burada canavar var ve bizi takip etmeye çalışıyor. Bence burayı korumamız lazım. Telefon çekmiyor. Kalafon? Hayır. Bu kadar yeter. Herkes bilgisayara girsin. Tamam. İlk video kapı açıldığı zaman. Ve buradaki videolar bizim daim maddiğinden çok korkunçtu. Ama bizim. Aman tanrım. Bu kapı çok açılmaz galiba. Hayır Squidward! İşte başladık. Buradaki diğer video. Sanki böyle herkes buradaki canavar değil mi? Buradaki bizim öldüreceğimiz bir imator. Kap. Ay, zaten öyleydi. Sanki ve herkes oraya. Hadi bu işe başlasın.
Gece 1. Telefon? Hayır. Sünger Bob. Bunu neden yapıyoruz ki? Sanki bizim oradaki Patrick buzdolabına bakıyor. Ama bir kere de canavar. Ama oradaki canavar bizim yanımıza geldiği zaman da. Ama buradaki şey bu.
Tamam.
Ya sonra da bilmiyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Benim böyle bir şey. Ha, sen de şu konuyu kapatabilir miyiz? Ve kendimizden. Evet. Telefon çekmiyor. Evet. Acaba canavar gelecek mi? Neden böyle duruyoruz? Ve neden böyle canavarı bekliyoruz? Bilmem. Ama ben bir ses duymaktan nefret ediyorum.
Ben de.
<clears throat> Her de bu canavarları öldürmüştük. Ama sonra da bizi yakalamaya çalıştığı zaman herkes şey. Hey, bir ses duydum. Şşş, çabuk. Neden onlara saldırmadın? Neden onların poposunu çıkartmadın? Ama efendim, buradaki bütün insanlar SquarePants bana saldırdı. SquarePants mi? SquarePants? Ah Sünger Bob, o benim kağıda sıkıştırmıştı ama sen benim en güzel demon'sın. Ve onları içine getireceksin ve onları öldüreceksin. Tamam mı? Anladın mı? Anladın mı beni? Evet efendim. Al bunu. Bu elektrik cihazı. Emredersiniz komutanım ve Gako'yu da aşağı atalım. Onu zaten öldürmüştük. İğrenç görünüyor. Neyse atalım bunu zaten.
Dedi mi?
Onları öldüreceksin. Buradaki herkes ölecek. Sen de kendine gel. Tamam. İyiyim. Herkes kendini koruma altına kalsın. Ve sonra da oradaki canavarı öldüreceğiz. Ve aslında da Popo'yu da alacağız.
Demiyorsun.
Ne poposu?
Popoları almayacağız. Yani düşündüğüm zaman popolar. Ama ayak izlerinden bir süründen görmüştük. Ve kamera bile çekiyordu. Ama bu planını yapacağız. Hem de gerçekten. Squidward, bunu yapamayız. Canavar bizi yener. Ama Patrick, bunu yapmamız lazım. Ve canavarı öldürmek zorundayız. Tamam. Ben buradayım. Evet, tamam. Ben neyse. Şimdi biz sen değil de yatak odasına. Tamam. Siz de bir yerlere saklanın. Ve biz çıplak olacağız. Herkes yatağa.
Ya ama kalitesi de değişiyor anne. Kalitesi değişiyor.
Gece 2.
Tabii değişir.
Ne diyorsun? Ben istemiyorum. Tamam ya.
Şimdi biz şurada saklanıyoruz. Arkadaşlar ben korkuyorum. Korkmasınız şahit. Buradaki çok insanlar kakasını yapar. Patrick, bunu önceden düşünmüştüm. Şimdi kapanıyor. Gerçekten buradaki popo sensiniz. Şimdi kapatıyorum. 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 Kapatmıyorum. Gerçekten kapatıyorum. Bay Yengeç, kendini popoyla sok kendini. <laughs> Gerçekten bu. Bunu yapmamam lazım gerçekten. Düt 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 düt. Bay Yengeç! Bay Yengeç! Galiba yatak odasında. Hadi bakalım.
Mutlu
Devam edecek.